The truth is before us, but we don't see. Doğumdan itibaren zincirlerde yaşadığınızı hayal edin. Tek bildiğin, duvara yansıtılan gölgeler. Uzak sesler. Anlamsız şekiller. Bu senin gerçekliğin. Ta ki birisi gelip bunların hiçbiri gerçek değil diyene kadar. Dışarıda çok daha büyük bir dünya var. İnanırdın, yoksa bu kişiye deli mi diyorsun? Bu, Platon tarafından 2000 yıldan fazla bir süredir önerilen mağara alegorisinin öncülüdür. Ama bu hikayenin en rahatsız edici tarafı mağara değil. Belki bizim hakkımızda konuşacağının farkındadır. Bugün, modern gölgelerle çevrili yaşıyoruz. Düşüncelerimizi şekillendiren sosyal ağlar, değerimizi tanımlayan başkalarının görüşleri, her tıklamada satılan anında mutluluk vaatleri. Uyanık olduğumuza inanıyoruz. Ama çoğu zaman sadece tepki veriyoruz, hayatın gerçekleşmesini izliyormuşuz gibi, görünmez bir duvara yapışmış gibi. Platon bizi uyarır. Çoğu insan gerçeği görmek istemez. Zayıf ya da cahil oldukları için değil, gerçek rahatsız edici olduğu için. Cesaret gerektirir ki. Mağaradan çıkmak acıtıyor. Gerçekliğin ışığı kör eder, korkutur, dönüştürür. Ve bu yüzden bu kadar çok kişi gölgeleri tercih ediyor. Onlar tanıdık geliyor. Onlar güvende. Hatta yanlış. Ama derinlerde, yanlış bir şey olduğunu hissediyorsanız, göstermekten daha fazlası olduğunu, bu video tam size göre. Çünkü belki, tıpkı efsanedeki gibi, zincirleri kırmanın ve dünyayı gerçekte olduğu gibi görmenin zamanı gelmiştir. Platon, mağaradan sonunda kaçmayı başaran kişiyi şöyle anlatır. Güneş ışığı kör eder. Acı dayanılmaz. Gerçek, çiğ ve filtresiz olduğu için yüzleşmek zordur. Hayatının tamamını karanlıkta renkleri, şekilleri, derinliği, her zaman orada olan ama asla göremediği her şeyi anlamaya çalışarak geçiren birini düşünün. Uyanış böyle gerçekleşir. Hiç hoş değil. Kolay değil. Ama özgürleştirici. Ve işte büyük ironi, mağaradan çıkan kişi, olanları anlatmak için geri döndüğünde reddedilir. Ona gülüyorlar. Ona deli diyorlar. Sapkınlıktan. Ve eğer çok fazla ısrar ederseniz, sizi yok edebilirler bile. Çünkü hala karanlıkta yaşayanlar, ışığı görmüş olanlardan korkarlar. Platon bizi günümüzde de tekrarlanan bir örüntüye karşı uyarıyor. Sorgulayanlar, yaygın anlatıya meydan okuyanlar susturuluyor. Farklı olmak tehlikelidir. Gerçeği aramak bir cesaret işidir. Ve işte sizin rolünüz, bilinen şeyin rahatlığında sıkışıp kalmaya devam edip etmeyeceğinize ya da ötesini görme cesaretine sahip olup olmayacağınıza karar verebilecek tek kişi sizsiniz. Çünkü gerçek dayatılamaz. Kendini keşfediyor.
Ve bir kere görüldü mü, artık bir daha göz ardı edilemez. Mağaranın dışındaki dünya acımasızdır, evet. Ama gerçek bu. Ve yalnızca onun içinde gerçek anlamda özgür olabiliriz. Neden bu kadar çok insan mağarada kalmayı tercih ediyor? Çünkü orası rahat. Karanlık, soğuk ve sınırlı olsa da tanıdıktır. İnsanoğlu bilinmezlikten korkar. Ve gerçek ortaya çıktığında değişim talep eder, sorumluluk talep eder. Sistemi, başkalarını veya kaderi suçlamak, kendimiz için düşünme gücüne ve görevine sahip olduğumuzu kabul etmekten çok daha kolaydır. Gerçek özgürlük istediğini yapmak değildir. Neyi neden yaptığınızı bilmektir. Ve acıyor. Çünkü bu, sizi kontrol eden görünmez bağları kesmek anlamına gelir. Miras alınan inançlar, otomatik alışkanlıklar, diğer insanların fikirleri. Platon, insanların çoğunun buna hazır olmadığını biliyordu. Çünkü özgürlüğün bedeli ağırdır. Rahatlatıcı illüzyonlardan kurtulmanızı ve gerçekle olduğu gibi yüzleşmenizi gerektirir. Olmasını istediğiniz gibi değil. Ama işin sırrı şu, hayat gerçekten mağaranın dışında yaşanıyor. Güzellik var, derinlik var, bilinç var. Anlamı ancak orada bulabilirsiniz. Ve göründüğünün aksine, ne kadar çok görürseniz, o kadar çok görmek istersiniz. Çünkü ilk başta acı veren hakikat ışığı, daha sonra kurtarıcı olur. Platon'un daveti şudur: gölgeleri gerçeklik olarak kabul etmekten vazgeçin. Soru. Lütfen aklınızda bulundurun. Hisset. Uyanmak. Sonunda mağaradan çıktığınızı hayal edin. Gerçeği gör. Özgürlüğü hisset. Dünyayı gerçekte olduğu gibi görün, geniş, karmaşık, güzel. İlk tepkiniz geri dönüp başkalarına anlatmak olur. Gölgelerin ötesinde bir şey olduğunu gösterin. Ama bulduğunuz şey minnettarlık değil, düşmanlıktır. Platon bizi uyarıyor. Mağaraya dönen herkes alay konusu olur. Deli denir. Kibirli. Bir yalancının. Neden? Çünkü gölgede yaşayanlar ışıktan korkarlar. Uyanık birinin varlığı sistemi tehdit eder. Yalanları, yanılgıları, sahte kesinlikleri ortaya çıkarıyor. Ve bu beni rahatsız ediyor. Rahatsız etmek tehlikelidir. Çünkü bu, başkalarını yıllardır kaçınmaya çalıştıkları şeyle, yani kendi cehaletleriyle yüzleşmeye zorluyor. İşte bilge adamın trajedisi, gerçek filozofun gücü. Anlaşılmayacağını hemen biliyor. Ama yine de geri geliyor. Çünkü sizin bağlılığınız rahatlığa değil, gerçeğedir. Huzurunuza, itibarınıza, hatta hayatınıza mal olsa bile. Platon sadece bir miti anlatmıyor. Tarih boyunca tekrarlanan bir örüntüye dikkat çekiyor. Sokrates öğrettiği için öldürüldü. Giordano Bruno yandı. Galileo susturuldu. Herkes ötesini görmeye cesaret etsin.
Ders açıktır. Gerçeği aramak cesaret gerektirir. Ancak gerçeği paylaşmak bundan daha fazlasını gerektirir. Mağaradan çıkmak acı vericidir. Gözler hakikat nuruyla yanıyor. Zihin direnir, bilinen gölgelere dönmeye çalışır. Ve yeni dünyayı kabullendiğinizde bile acı geçmiyor, sadece değişiyor. Artık bilginin yükünü sen taşıyorsun. Başkalarının göremediğini gör. Dünyanın dayandığı manipülasyonları, dikkat dağıtmaları, rahatlatıcı yalanları görüyorsunuz. Ve yalnızlık hissedilebilir. Ama gerçek özgürlük tam da bu noktada doğar. Çünkü mağaradan çıktığınızda yalnızca dış gerçekliği keşfetmiyorsunuz. Kendini buluyorsun. Maskeler olmadan, başkalarının kafanıza soktuğu fikirler olmadan kim olduğunuzu görün. Ve bu berraklık özgürleştiricidir. Platon biliyordu. Rahatsızlık olmadan büyüme olmaz. Çatışma olmadan hakikat olmaz. Görenlerin zor seçimler yapmaya zorlandığı görülüyor. Sahte olanla bağınızı kesin. Rahat olanı bırak. Ve kalabalığın tersine doğru yürüyün, sık sık. Ama aynı zamanda daha dolu yaşayanlar da onlardır. Hayatı derinlikle, varoluşla deneyimleyenler. Kendi hikayelerinin yazarı olanlar. Gölgede kalmayı seçebilirsiniz. Daha kolay, daha güvenli, daha popüler. Ama soru şu, bu yaşamak mı? Yoksa sadece hayatta kalmak mı? Platon daha da ileri gidiyor. Mağaradan çıkan kişinin bir görevi olduğunu, yani geri döneceğini anlatır. Kendinizi zincirlere bağlamak için değil, başkalarının görmesine yardımcı olmak için. Ve belki de tüm yolculuğun en zor kısmı burasıdır. Çünkü hala karanlıkta kalanlar uyandırılmak istemiyorlar. Bildikleri şeye sadık kalıyorlar. İllüzyonları sanki mutlak gerçeklermiş gibi savunuyorlar. Farklı bir şey göstermeye çalışan herkesi gülerler, saldırırlar, reddederler. Bu nedenle pek çok kişi sessizliği tercih ediyor. Dünyanın cehaletiyle savaşmak yerine, kendileriyle barışık olmayı seçiyorlar. Fakat Platon size meydan okuyor. Eğer gerçekten ışığı gördüyseniz, onu kendinize saklayamazsınız. Başkalarının yolunu aydınlatmalısınız, bunun bedeli reddedilmek, yalnız kalmak ya da acı çekmek olsa bile. Çünkü uyanış tek başına özgürlüktür ama başkalarını uyandırmak dönüşümdür. Akıllının görevi budur. Gerçek filozoftan. Önemli olan sadece dünyayı anlamak değil, onu daha iyi hale getirmeye çalışmaktır. Dolayısıyla felsefe gerçeklikten bir kaçış değildir. Bu, ona daha berrak gözlerle ve daha güçlü bir kalple geri dönüş. Bu göreve hazır mısınız? Platon'un bize gösterdiği gibi, hakikat rahatlatıcı değildir. Egoyu zedeler. Kesinlikleri altüst eder. Yapıları sarsar. Ama aynı zamanda özgürleştirir. Çoğu insan gerçeği asla göremez. Aptal oldukları için değil, korktukları için.
Bildiğiniz her şeyi geride bırakma korkusu. İçeriye bakma korkusu. Kişinin kendi zihnini kontrol etme korkusu. Ama siz tesadüfen burada değilsiniz. Eğer bu noktaya geldiyseniz, bunun nedeni içinizde bir şeyin uyanmış olmasıdır. Bir endişe. Anlam arayışı. Karanlıkta yaşamayı sessizce reddediş. Ve bu yüzden Platon'un daveti binlerce yıl sonra bile hala yankılanıyor: Mağaradan çık. Gör. Büyü. Geri dön ve başkalarına yardım et. En büyük devrim dışarıda gerçekleşmez. Zihinde gerçekleşir. Ve eğer siz de bu dönüşümün bir parçası olmak istiyorsanız hemen kanala abone olun, zili aktifleştirin ve bu videoyu hala gölgelerde kalmış biriyle paylaşın. Gerçek korkutucudur ama onunla yüzleşmeye cesaret edenler özgürleşir. Bu içeriği beğendiyseniz ve bilgelik ve zihniyet hakkında daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız, hemen kanala abone olun ve hiçbir videoyu kaçırmamak için zili etkinleştirin.